Esenlikler değerli Ön Türk Dergi takipçilerimiz. Bu haftaki konuğumuz Tanju Can. Kendisi Ön Türk Akademisi'nin araştırmacı yazarlarından bir tanesidir ve uzun yıllarını Hazarlar konusuna vakfetmiş bir araştırmacıdır. Bugün kendisinden Hazar Kağanlığı hakkında genel bilgi almak istiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayşe Hanım. Herkese
Öncelikle söyleşi davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz size.
estağfurullah.
Hemen ilk soruma geçiyorum.
Elbette.
Hazar Kağanlığı'nın kurucusu kimdir? Nerede ve ne zaman kurulmuştur?
Şimdi e, ortak kanı olarak, tarihçilerin genelde ortak kanısı olarak e, verdikleri bilgiler şu şekilde. İlk altı yüz otuz altı yüz kırk yılları milattan sonra e, Batı Göktürk Kağanlığı'nın bir kolu olarak e, bunun e, kurulduğu coğrafyada, Hazar coğrafyasında e, kurucu olarak e, geçen Tong Yapku diye onun oğlunun taraf, oğlu tarafından kurulduğuna dair bazı bilgiler var. Evet, kurucular elbette Asena soyundandır. Zaten başka türden mümkünatı yoktur. Ee, bunun dışında genelde bu bir konfederasyondur. Yani klanlar ve kabileler birliğinin konfederasyonudur. İçinde Sabirler ki Savar olarak da geçer. Kabarlar, bana göre bu ikisi aynı ama bazen farklı şekilde veriliyor. Balancarlar, Utigurlar, Sarıgurlar, Barsiller, bazı yerde kısmen Aslar falan e, olarak e, hepsinin bir e, konfederasyon olarak pek çok, e, pek çok Türk devleti kuruluşunda olduğu gibi konfederasyondur. Yani konfederasyonluk bir Türk devlet icadıdır. Benim e, burada itirazım şu, e, bu konuyla değil, Hazar ismi ilk defa ama altı yüzlerde, altı yüz ellilerde falan coğrafyada ortaya çıkmadı. Zaten o coğrafyadaydı. E, çünkü e, Hazar'ın gerçek ismine odaklanırsak zaten Hazar ismi bizi oraya götürüyor. Çorap söküğünü elinize veriyor zaten. Hazar'ın gerçek ismi Kas'tır ya da Kaz olarak da geçer. Ar, er e, insanları tarif ediyor. E, Kas, Kas'ı e, örnek aldığımız zaman, baz aldığımız zaman zaten bugünkü biz Hazar Denizi dediğimizde Batılılar mesela İngilizce'de Caspian derler. Caspian diye. Almanlar Kaspisches e, Meer, yani sonuç olarak Kas'a götürüyor. Kaspiler.
Kaspilerin e, de e, büyük olasılıkla e, ilişki bağları aynı halk olarak bizi Sümer'in bir nevi kurucu boyu e, Kaslara götürüyor. Kasillere, Kasillere. Bu
Kaslı erler anlamına mı geliyor?
Kas insanları olarak.
Evet.
Tam isminin ne manaya geldiğini tam açıkçası pek rastlamadım. Hala böyle bir muğlakta bırakılmış. Ee,
Aslında sorularımdan bir tanesi de buydu. Hazar ismi sizce ne anlama geliyor diyecektim.
evet, o zaman girmiş oldu.
Siz hemen girmiş oldunuz bu soruya da.
Genel kanı olarak yine işte herkesin de biraz ilgilenen herkesin ya da şöyle bir Google'a bakınca herkesin bulabileceği şekilde gezer olarak, gezer, kezer, kazar diye. Bu arada Hazar'a Hazar diyemeyip telaffuz farklılığıyla e, Kasar'a Hazar diyen Fars ve Arap yazginde. E bizim tarihçilerimizin çoğu da e, Fars ve Arap kaynaklarını baz aldığından bu şekilde Hazar diye.
Evet.
Oysa ki Batı'da hep Kazar diye. Sonra ayrıca Kas ismine e, daha önce de düşünülmüş bunlar. E, sekizinci yüzyılda Uygur e, Türkçesiyle yazılan metinlerde Kas olarak geçiyor. E, bazı e, Çin arşivlerinde de Hazarlara Koza demişler. Koza. Yani yine Batı'daki yine değişik telaffuzlarından Kasar'ın e, Kazar, Kasar ve e, Kosar olarak da bu ortaya çıkıyor zaten. Aynı yere götürüyor. E, bir de işin tuhafı e, dönüp dolaşıp aynı isim, aynı coğrafya, peki neden şüphelenilmemiş? E, neden biz hep Anadolu'ya bin yetmiş birde geliyoruz? Hazar oraya sonradan geliyor. Sürekli biz söz konusu Türk tarihi olunca biz sonradan gelme oluyoruz. E, atının eğerinden e, başka kaybedecek bir şey olmayan bir göçebe, bir sade savaşçılıktan başka bir şey anlamayan bir e, sürü, sürü genelde bu şekilde horde, sürü olarak bahsediliyor. E, bunun da biz e, hatayı biraz da kendimizde aramalıyız. Çünkü kaynaklar yok değil, var. Sadece e, benim ifademle bir şeytan kadar hür olmak lazım. E, yani kimseye, hakikat dışında hiçbir şeye, hiç kimseye biat etmemek lazım.
Doğru.
E, sonuç olarak e, evet isim e, bu şekilde Gezer olarak. Bu arada Gezer'in bir başka versiyonu e, dini literatürü biz işlemişiz. Hızır, Hızır'a geçer. Gezer, Hezer, e, Hazar, Hızır. Hızır ne yapar? Gezer. Ben Ege, e, Akdeniz bölge olarak, Akdeniz e, kültürü olarak Ege'liyim. E, oralarda, bizim oralarda, işte Burdur, Antalya, Isparta oralarda e, Hıdrellezler kutlanırdı. Hep derlerdi ki e, buralarda işte e, bahar olunca Hızır Aleyhisselam geçmiştir, gezmiştir. Bunu bizimkilerin çoğu e, İslam'dan geldiğini e, sanırlar. Oysa ki Kur'an'da Hızır'la ilgili tek bir söz bile bulamazsınız. Yok. Bu Türklerin İslam eski kadim inançlarını unutmadıkları için İslam'a e, entegre etmişler. Zamanla da unutmuşlar. Sanıyorlar ki bu İslam'da var. Yok, böyle bir sürü şey var. Konuda kalalım. Evet, ben genelde detaya inince çıkamıyorum.
Evet. O zaman e, bize Hazarların dini ve dili hakkında kısaca bilgi verir misiniz?
Hazarlar e, coğrafya itibariyle çok değişik e, etnikli e, ve dilli gözükse de tabii ki devlet dilleri Türkçedir. Buradaki e, ana konu peki hangi Türkçe'ye uymaktadır? Bu, bu bayağı bir kafa yormuş bazı tarihçilerde. E, buna e, ekseriyetle düşünülen Çuvaş Türkçesi, e, sonra e, Bulgar Türkçesi, Bulgar dili olarak, Bulgarlar her ne kadar şu an kendi dillerini pek Türkçe görmeseler de Bazin gibi tarihçiler Bulgar olarak düşünmüş. Benim çok saygı duyduğum ve feyiz aldığım Pritsak ise aynı zamanda Harvard Üniversitesi'nin e, kendi bölümünde ana bölüm başkanıydı. O e, bunun e, kadim bir Hun dilinin versiyonu olarak görür. Hun Ogorik bir dil olduğunu bunu söyler. E, bu muhtemeldir. Bunun dışında zaten Finler de Ogur olarak geçtiği için, Fin Oguru olarak geçtiği için bazı tarihçilerde bu e, Hazar diline Fince mi acaba diye, hatta Fin olduğunu bile iddia edenler olmuştur. Sonuçta hepsi dönüp dolaşıp tabii Turan diline geliyor. E, bunların dışında Kuman Kıpçakça dilini hiç hafife almamak lazım. Nereden biliyoruz? E, çok sonraları, çok sonraları, bunu belki şu an konuşmaya pek vaktimiz almayacak uzun bir konu. Hazarların Avrupa seferlerindeki feshedilişinden sonra. Orada örneğin e, bir tanesini e, fazla zaman almayacaksa söyleyeyim. E, Fransız Senatosu'nda e, parlamenter olan, e, ailesi banker, e, kardeşleri olduğu gibi arkeolog, etnolog, e, kendisi de bayağı e, konularla ilgili, e, bir kendi ifadesiyle Hazar kökenli olan e, Joseph Reinach'ın bir ifadesi var. Bunu e, Fransız parlamentosu, parlamentosunda bunu e, okumuştur, deklar etmiştir ve birkaç e, hafta sonra da bu yayınlanmıştır. Ben onun kaynağını buldum e, ve kitabıma koydum. Orada diyor ki e, Yahudilik e, hepsine bir artık e, Yahudi işte Yahudilik ırk mı değil mi falan, bu inanılmaz karşı çıkıyor. Anti-Siyonisttir kendisi. Yani görüldüğü üzere her banker, Yahudi banker Siyonist değildir. O diyor ki e, ne e, tarihte diyor, e, tarihte evet bir dinsel metinlere göre bir Yuda krallığı olmuştur. Tabii bunun tek kaynağı tarih, e, din kitapları. Bilim olarak e, pek yok. Ben bunun üzerine kazıdım. Zaten o bile tam Kenan Diyarı'nda değil. Yuda Krallığı'nın en son geldiği yer Kenan Diyarı'dır. İlk çıktığı başlangıç noktası Kafkasya'dır. Bunu başka bir zamana bırakalım. Yani o bile aslında Türklerle alakalı bir durum söz konusu. Yani aslında bir nevi Yahudilerle ciddi olarak bizim ilişkimiz çok öncelere gidiyor. Ee, şimdi diyor ki e, Ama diyor e, ne bizim atalarımız Filistin'e e, göçtü ne de biz oradan gelenlerin torunlarıyız. Biz diyor e, Hazarların bakileriyiz. E, bizim konuştuğumuz dil de diyor Kuman dilidir. Bunu söylüyor.
Evet.
Yani son, ve daha fazlasını söylüyor da e, onu da artık başka bir zamana bırakalım. Ben bunların hepsini kaynaklarıyla koydum zaten. E, maalesef bunlar
Onu kitabınız çıktıktan sonra sizinle tabii ki yine bir ikinci program yapacağız.
evet,
O zaman onu anlatırsınız.
yapar. Estağfurullah. Din olarak da din olarak da elbette ki kadim e, Türk inancı Tengri dinidir.
Teşekkür ediyorum.
E, bu içinde e, bu panteizm bir dindir. İçinde her ne kadar bir nevi deizmi de barındırsa panteizm bir dindir.
Hı hı.
Şurayı da e, daha sonra tabii ki Yahudiliğe geçmişlerdir. E, söylenen sekizinci yüzyıllarda falan.
Evet.
Ama bu konuda çok e, muğlak bir e, ve soru işareti konular var. Yahudiliğe geçti konusu değil. E, Yahudilik bin yedi yüzün sonlarında çıkan <clears throat> e, İngiliz aristokratlarının eserleri var. Ben bunları e, buldum. Orada bunlar bir heyet halinde e, Türkistan, işte e, Çin, Hindistan oraları geziyorlar. Ve e, bütün semavi dinler hakkında, kökenler hakkında araştırmalar, kıyaslamalar, mitolojileri de işte beraber kıyaslamalar yapıyorlar. E, sadece tek kelimeyle geçelim. Diyorlar ki Yahudilik ve Hristiyanlık başta olmak üzere bunların hepsinin çıkış noktası Orta Asya'dır ve e, şamanizmden alıntıdır hepsi. Şamanizmden alıntıdır ve ben o e, isimleri şu an bende kalsın. E, onların kitabında Allah isminin birebir kopyası sadece H eksik rastladım. Tanrı manasında kullanılıyor. Allah, göğe diyorlar. Gökteki kızıllığa diyorlar. Allah. Yani buradan bakarsak acaba Yahudilik işte tabii bugün ne deniyor? Sümer'in, işte Sümer nereden geldi? Oradan geldi. Ee, bir de Hazarların Yahudiliğe geçtiği zaman pek bizde dile getirilmez. E, kitap yazan e, Türkologlarımız da burada bir şeyi e, üstünü geçmişler. Ya bilmeden geçiştirmişler ya da e, e, ya da pek önemsememişler. E, ben ukalalık olmasın pek herhalde orayı pek iyi araştırmadıklarını düşünüyorum. Yoksa yazarlardı. E, şöyle bir şey sanıyor insan, işte oraya bir e, Yahudi heyeti gitti, e, Sami bir Yahudi heyeti gitti o meşhur tartışmaya ve tartışmayı kazandı. Tamam, buraya kadar doğru ama giden e, Karaylı'dır ve kendisi e, aslında bir Karay Türküdür ve mezarı da e, hala bugün e, e, Çufutkale'dedir mezar. İsmi e, falan bellidir hepsi ve bu, bunlar Karay'dır ve Karayların kurucusu da söylendiği, iddia edildiği gibi e, Sami değildir. Bizzat iki aş, değişik Aşkenaz tarihçi yazarın kitabında buldum. E, direkt Türk demiyorlar ama e, onun gibi bir şey söylüyorlar. Ne diyorlar? Ataları Altay'dan geldiler.
Altay'dan geldiler diyor. Aslında her şeyi bazen söylüyorlar da direkt söylemiyorlar. Hani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla misali.
Evet.
E, bu şekilde.
Dünyada Hazarları hangi isimlerle adlandırıyorlar? Başka hangi isimlerle adlandırıyorlar?
Bu zaman ve mekanda, yani coğrafyada bu isimler değişebiliyor. İşte e, Orta Doğu'da Hazar, işte e, e, As, e, batıya doğru gidince e, Kazar, e, işte bazen Kozar, Gazar, e, ne bileyim e, başka, hatta ve hatta Koşar. Bunların bu meşhur koşar şeyleri bile aslında Hazar'dır onun manası. Bu şimdi tabii ki dinsel metinlerde e, işte yer aldığı için işte bu ha, e, helal, işte Yahudilerde helal yemek yemenin manası koşar. Bu bile, bunun bile aslında Hazar'ın telaffuzlarından bir tanesidir. Koşar. Hatta komik olacak kaşar bile. Kaşar peynirini bizim Kars falan kimler yapar genelde? Bu aslında Yahudilerin yaptığı bir peynirdir. Ama geldikleri nokta Hazar diyarı. Bu yüzden isimleriyle anılmıştır o. Ee, bu bile. Ee, yani bunun için söylenebilecek bu var. Bu işte e, değişik milletlerin, halkların telaffuz şekillerinde e, yamulabiliyor, değişebiliyor bazı kelimeler.
Evet.
Pek çok versiyonu var.
Yeri gelmişken e, şunu belirtmenizi isteyeceğim sizden. Sosyal medyada biliyoruz çok bilgi kirliliği var. Sanki bütün Yahudilerin Türk kökenli olduğunu iddia ediyormuş gibi. Halbuki gerek Sami ırkından gerek Türk ırkından Yahudi dinine geçmiş olan topluluklar var. Doğru mudur?
Evet ama şöyle söyleyelim, bugünkü işin şöyle. Bugünkü dünya Yahudilerinin minimum, ben gene iyi söylüyorum. Bunu yüzde doksan iki gösteren var. Ben neyse yüzde yirmilik açık kapı bırakayım. Yüzde sekseni e, Aşkenaz'dır. Bu tartışma konusu değil. Bunu zaten e, bu bilinen bir şey. Bu zaten kimsenin,
Aşkenaz dediğimiz zaman Türk ırkı mı olmuş oluyor?
şöyle diyeyim. Şimdi Aşkenaz'dır. Buraya kadar kimse bunu itiraz etmiyor. Aşkenaz kimdir? Doğu Avrupa Yahudileridir. Bu da pek itiraz edilemiyor. Her ne kadar buna karşı bir Rhineland teorisi çıkartılmış olsa da Almanya'dan mı göçtüler oraya falan filan. Öyle bir Almanya'dan Polonya'ya göçlerin, böyle ciddi bir Yahudi göçünün hiçbir bilimsel kanıtı, e, kanıtı belgesi yok. E, şimdi bütün dananın kuyruğu burada kopuyor. Şimdi dünya Yahudi nüfusunun minimum yüzde sekseni Aşkenazi ise, Doğu Avrupa Yahudi ise peki onlar kim? <laughs> Bunun cevabı işte bu. Eğer ora, peki bakıyorlar coğrafya ne coğrafyası? E, tamam bu, bu coğrafya öteden beri Türklerin at koşturduğu, devletler kurduğu coğrafya. Çünkü orada büyük e, Türk devletleri, değişik işte imparatorluklar kurmuş Türkler var. İşte en bilineni Hazar diyelim. E peki Yahudi olduklarına, e, tabii Hazar da var. İşte Hazar Yahudiliğe geçti. Sadece söylendiği gibi e, Kaan'ın ve e, Hanedan kısmı değil. E, bizim maalesef burada pek çok Türkologumuza bizim katılamıyorum. E, İslami bakış açısıyla bunları <clears throat> değerlendiriyorlar. Bu doğru değil. E, herkesin inancı kendisi ama kendisine ama e, bizim e, biz sadece hakikate biat etmeliyiz. E, en başta mesela İbn Fazlan Hazarları anlatırken Hazarların sadece Yahudi, e, sadece Kaan ve Hanedan tabakasının değil, Hazarların da Yahudi olduğunu, hatta pek çok Arap bunu söylüyor, Arap gezgini söylüyor. Bir de şu sorunun karşılığı yok. Peki bu kadar e, milyonlarca Yahudi oraya nasıl birikti? Bunun cevabı yok. Yani bu komedi, e, bunu kayıp e, kabileler, e, Exodus anlatamazsınız. Çünkü bu dinsel metin. Hiçbir bilimde karşılığı yok. E, bir de bambaşka bir coğrafya, tropikal bir iklimden e, kendilerine e, e, işte ya bir coğrafya seçelim, acaba nereye mi gitsek diye düşünürken birebir tamamıyla cennetle cehennem kadar zıt olan Kafkasya'ya gider. Bambaşka bir iklim, soğuk, bıçağı, e, teni bıçak gibi kesen bir iklim. E, sonra e, her yer bozkır, hiçbir şey yetişmiyor. Ve burada hayatta kalmak başlı başına bir sanat. Sonra en azgın Türk boyları birbirini tepeliyorlar otlaklar, e, otlaklar yüzünden, hayvanlarına e, otlaklar yüzünden. Oradan gelen bu kadar mülteciye e, biz de sizleri bekliyorduk, ne demek e, buyurun efendim diyecek halleri yoktu. Yani bir de kalkıp e, sadece mülteci olarak gelmemiş, bu teoriye göre bir bakıyorsunuz bizim Kaan'ı bile etkileyip kafaya alıp e, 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 Hazar İmparatorluğu'nu ele geçirivermişler. Yahu bir kere Kaan Tanrı Kut'tur. Yani Tanrı'nın vekaletçisi, e, hatta ve hatta daha fazla ötesi de var. Bunun da neyse, hatta yer tanrısı bile olarak görülebilir. Bu kadar önemlidir. Bilge Buyurun.
Burada araya girebilir miyim e, müsaadenizle? Sizin bir konferansınızda siz Türk demek yönetici elit tabaka demek diye Türk kelimesinin anlamını o şekilde vermiştiniz.
Evet. Evet.
Bununla bağlantılı sanıyorum anlattığınızla.
Tabii tabii tabii. Şimdi şöyle, bu bir iki kelimeyle anlatınca tabii ki ilk e, insanlarda karma karışık bir durum.
Evet.
Mesela Türk-Türkmen daha bugün bir tartışma oldu bir yerde. Türk-Türkmen konusu. E, ya bizim çoğumuz Türkmeniz. E, bizim bir sürü soyumuz Türkmen. E, Anadolu ekseriyetle Türkmendir ve Kıpçak'la karışımdır Anadolu. Şimdi e, Türk e, yönetendir, yönetilen değildir. Türk bile olsa artık o e, Türklüğünü neredeyse kaybetmiş gibidir. Şimdi bakın bu e, saçma sapan gözükebilir, öyle değil. E, Bilge Kağan'ın e, Atasına hitaben yaptığı konuşmalara baksınlar, Türk kimmiş öğrenirler. Yine Almanların Turfanforschung diye senelerce Uygur'da bunlar araştırma yaptılar. Oradan bir tane profesörün yazdığı var. Birebir dediğimde örtüşüyor. Birebir milim sekmiyor. Türk başlangıçta sadece eliklerin ismiydi. Elik bir sümre. Yani buradaki kastedilen soy bütün Türk halkları değil. Sadece o sülaleyi kastediyorlar ki o da Asena ile alakalı. Çünkü bunlar mavi kan deyimini düşünün aynısı. Bunlar e, ve ben Hazarları, Hazarların üst tabakasını incelediğimde şunu gördüm. E, bunların müzik kültüründen, altını çizerek söylüyorum, müzik kültüründen e, pek çok e, adetlerine e, kadar halkıyla aynı değil, farklı. Onların şaman anlayışı bile farklı.
O zaman yöneticilerin ismi Budun'a mı geçmiş oluyor?
Özel. Tabii tarih boyu e, hep halklar, tebaalar efendisinin ismiyle anılmış.
Osmanlı'daki gibi.
Osmanlı öyle, Selçuklu ki hepsinin üstü gerçekten Hazar. Neden? Birebir e, Asena soyundandır ve e, Kağanlık, Kağanlık daha sonra Kohen olarak e, din şeklinde devam etmiştir yaşamı. Bu hala tartışılan bir konu Yahudiler arasında da hangisi hangisinden geliyor diye. E, ayrıca Aşkenaz zaten e, kendi dinsel metinlerinde bile Aşkenaz teologlar, bunların bir kısmını zaman zaman paylaştım. Sadece kaynağını paylaşmadım. Aşkenaz teologlar zaten Aşkenazya'yı her zaman Hazarya coğrafyasını gösteriyorlar. E, ayrıca e, çok ciddi bakılınca Aşkenaz aslında İskit demek. İskit demek. Aslında bunu e, bir tanesi hatta Almanya'da yaşıyor. Yayın evleri falan var. Diyor ki Semit isminin kendisi diyor İskit'ten geliyor. İskit demek diyor. Yani Almanca'da Schmidt ismi e, demir işleyen demek. E, İngilizce Smith yani Semit. Yani bu e, işleyen İskitler en güzel demiri, altını işleyip e, altından elbiseler dikebilen bir mahir ellere sahipti. O yüzden e, dönüp dolaşıp İskitlere geliyor zaten. E, ayrıca bu dinsel e, metinlerde geçen pek çok olay da dönüp dolaşıp yine İskitlerle birleşiyor. E, bu e, söylenen e, işte dinsel metinlere dayanaraktan söylenilen şu, e, oradan üç kabile gitmiş, Hazarya'yı Yahudi yapmış. Yani bir kere bu komik neyse, e, sanki affı buyurun damızlık olarak gitmişler gibi anlaşılıyor. Bu saçma sapan bir durum ortaya çıkıyor. E, ayrıca bizim gibi e, gerçekten onuruna düşkünler herhalde e, buyurun bize sizi bekliyorduk, kızlarımızı burada halleri yoktu. E, bu kadar e, savaşlı bir coğrafyada. Ama bu metinler bile söylemedikleri şu, İskitlere dayanıyor. İskitler e, Medlere saldırıyor ki bu da Turani bir kavimdir. Medlere saldırıyor ve Filistin'e kadar falan gidip orada söylenilen şu, e, Üç, e, nedense hep bu sembolik rakamlar oluyor. Hiç iki olmuyor, dört e, olmuyor, üç oluyor, yedi oluyor, on iki oluyor, kırk oluyor. Bu, e, bunlar da kadim sembolik Türk rakamları oluyor nedense dinsel şeylerde bile geçen. E, üç tane e, kabileyi alıp e, kendi vatanlarına götürdüğü yazılı. Bunu bir tanesini yazan bir tanesi e, e, Nazım Hikmet'in dedesinin, anne tarafından dedesinin bir arkadaşı var. Yine affınıza sığınarak ismi bende kalsın. O bir Polonya milliyetçisidir, asilzadesidir. Bu Ruslardan yazarken hep Ruslara, hep Türk diye yazmış Rusları. Hatta yazarken diyor ki, bu ifadeyi şöyle kullanıyor. Bunları, e, bu üç kabileyi aldı götürdüler. Çünkü diyor götüren de Turanlıydı, götürdüğü de Turanlıydı. Yani kendilerinden olmayan birilerini götürmemişler. Demek ki o üç e, götürdükleri sahiden böyle bir durum vuku bulduysa bu götürdükleri zaten kendilerinin değil. Yoksa niye götürsünler? Hiçbir, bir de İskit yani.
Anlıyorum. Evet.
İskit bu kadar kendi kültürlerine düşkün olan.
Evet, anladım. Çok teşekkürler. Hazarlar e, yıkıldıktan sonra yollarına hangi devletlerin çatısı altında devam ettiler? Şöyle de sorabiliriz bu soruyu. Hazarların torunları günümüzde ağırlıklı olarak hangi ülkelerde yaşamaktadır?
E, şimdi ilk e, Hazar Devleti yalpalamaya başladığında e, dokuz yüz altmış ikiler böyle e, hemen bunun önlemini alıp Hazarlı e, tüccarlar e, şah damarı gibi Hazarya. E, Kaan'dan sonra işte e, bu birkaç elit e, işte kademeden sonra en önemli e, unsurları bunların tüccarları. Bu tüccarlar hemen önlemini alıyor ki hepsi e, bir nevi oligark. Hem e, Polonya'ya gidiyorlar ve Polonya'da e, bir e, kurultay, acil kurultay kurup aralarından önde gelen bir tüccarı Polonya kralı seçiyorlar. E, dokuz yüz altmışta e, Hazar yalpalamaya başlıyor. dokuz yüz altmış bir dokuz yüz altmış ikide Polonya'yı kuruyorlar bunlar. İlk başa geçen e, bir Hazarlıdır. E, Abraham Rochnik ve bu e, bunun soyundan gelenler e, on dördüncü yüzyıla kadar Polonya tahtında oturmuştur. Şimdi neden Osmanlı'nın Polonya'ya karşı, Lehlere karşı özel bir ilgisi vardı? Oradan yola çıktım. Sonra e, e, zaten e, Polonya Hazar'ın kendisini feshetmek zorunda kaldıktan sonra batıya doğru göçerken e, kurduğu en önemli e, istasyonlarından bir tanesi Polonya'dır. Bir ara Litvanya kurmuştu, sonra Galiçya'dır. Galiçya'nın isminin özbeöz Türkçe olduğunu ben e, bin sekiz yüzlerde yazılmış bazı e, kaynaklarda tarihçilerin buldum. E, ve oradan açılmışlardır. Romanya'ya gitmişlerdir, Balkanlara gitmişlerdir, Bohemya'ya gitmişlerdir. Yalnız şunu söyleyeyim. E, üst hanedan kısmının batıya göçü farklıdır. Hanedan ve aristokrat kısmı farklı yollardan göçmüştür. Alt tabaka ve orta tabaka e, onlar farklı yolları. Alt ve orta tabakanın göçüşleri genelde Polonya üzeri, Galiçya üzeri olmuştur. Ötekinlerse e, deniz üzeri göçmüşlerdir.
Ve Rus Kağan'ının kuruluşunda da Hazar olduğunu maalesef şu an konuşamayacağız. E, zaten Hazarya'yı dağılmasına e, baş sebep olan mevzu iç savaşında gizlidir. Maalesef bizim tarihçilerimiz bunu iki üç cümleyle geçiştirmişler. Çünkü kendi çalışmaları değil, e, Golden'i baz almışlar, Zuckerman'ı baz almışlar, e, kendi çalışmaları değil. E, Golden ve Zuckerman benim nezdimde e, bilgili, bilgili hiç kimse bir şey diyemeyeceği ama e, sanki elitlerin Hazar tarihi kendi kontrolleri altında tutulsun diye e, verdik, sipariş üzerine verdikleri bir e, e, yazar gibi durmakta bunlar. E, her ne kadar ehil olduklarını söylesem de.
Evet, anladım. Bu arada Murat Bey de diyor ki Ukrayna'daki Kozakların da e, Hazarlarla bağlantısını araştırmak lazım.
Evet. Yok, biz araştırdık.
<laughs>
E, bağlantısı var. Bununla ilgili kaynaklar var.
Evet.
Hatta ve hatta bunu ifade eden e, bizzat Kozakların bazı Kozak köyleri olmuş. Bunların hepsi e, kaydedilmiş. Bir tane bile kaydeden Türk değil maalesef. Hep yabancılar bunu kaydetmişler. Yani Hazar konusu bizde çok yeni.
Evet.
E, bu konularda e, kitap yazanlara benim e, ister Türkolog olsun, ister akademisyen, ister e, o akademi alanından gelmeyenlere benim e, ısrarla tavsiyem şu. Lütfen sadece ticari kay, e, kaygı düşünerekten kitap yazmasınlar. Dinsel bakış açılarıyla kitap yazmasınlar. E, şunu görüyorlar. Hazar konusu öyle bir ilgili ki sadece bize değil, bütün dünyada dincisi, dinsizi, hangi dine mensup olanı fark etmez. E, herkes e, Yahudisi, Türk'ü, Hristiyanı, herkes Hazar değil. Araplar, ben pek çok Arap sitesi gördüm. E, hatta paylaşmıştık. Mahmut Abbas Hazar konusunu biliyor. Bizimkilerden iyi. Son şunu söyleyeyim vaktiniz varsa. İsrail Devleti kurulurken e, yığınla ben o dönem kurulduğu zamanlar ve biraz daha öncesine ait Fransız e, e, gazeteleri falan gördüm, buldum, bazılarını kopyaladım zaten o döneme ait.
Buyurun.
Buraya gelenlerin e, bunların Hazar Türklerin torunları olduğunu söylüyorlar. Hepsinin e, geliş yerleri öyle ve e, ilk görüşmelerde e, Yahudi cemaat, Siyon Cemaati Başkanı Doktor Weissman'da e, e, Faysal e, bunları Balfour bir araya getirirken e, diyor ki Arap heyeti e, Doktor Weissman'a, Weissman bu arada Akman demektir. Akman. Diyor ki kimlerle müşerref oluyoruz, anlaşmayı kimlerle yapacağız? E, e, Samilerle mi yoksa Hazarların soyuyla mı yapacağız diyor. Doktor Weissman'a tabii üç maymunu oynuyor. Ne? Hazar mı? O kim? İlk defa duyuyorum falan diyor. Yani Araplar bu konuyu biliyor. Mahmud Abbas da bunu zaten iki bin on ikide dile getirdi zaten. Yine Araplar bu konuyu bizden iyi biliyor. Neden? Çünkü bir kere e, Arap gezginlerinden biliyorlar konuyu. E, Hazar Arap'la yüz elli sene savaştı. Baş düşmanıydı.
Ee, söylenecek çok şey var, vaktimizi olur.
Gerçeklerin günü gelince o açığa çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Tan Bey, çok keyifli bir sohbet oldu. Doyamadık açıkçası.
Memnun oldum.
Ee, ikincisinde tekrar buluşmak üzere. Ön Türk Akademisi ve takipçileri adına size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi yayınlar. İyi görüşmek üzere.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.